Evet arkadaşlar, ben YouTuber'ınız Kaya Dişsağlam. Bana abone olmayı unutmayın. Evet, burası Fatih ilçesi, Şehiremi Mahallesi, Büyüksaray Meydan Caddesi. Evet, burada bizim meşhur Şehremi mangalımız var. Şurada dürümcü Cengiz var. Şurada Konuksal. Konuksal fırın. Burası da eskiden Konuksal kebapçıydı. Burası Şehremi Mangal. Türk Telekom'umuz var. Sağ tarafta Adıyaman çiğ köfte ve meşhur Haşim abinin deniz eczanesi. Evet. Meşhur palukçu ama Ramazan dolayısıyla kapalı maalesef. Evet arkadaşlar. Şu sağ tarafta meşhur sütlavacı. Evet, bu tatlıcı yeni açıldı. 3-5 sene oldu. Burası Saray Optik. Burası da bizim Titiz Tantuni ve döner. Yanında da check-up. Evet, yanında da check-up var. Bu da tavukçu. Evet, şurada da arkadaşlarımız var. Gala kokoreç var orada arkadaşlar. Bu bana döner yeni açılacak herhalde. Evet. Şu sağ tarafta da tavukçu var. Özler Tavuk. O ses çiğ köfte. Mor Evim. Dudu Çerez. Evet. Burada da bizim Arnoret. Bunlar da bizim Suriye'den, Halep'ten bizim uzaktan akrabalarımız. Meşhur saray kuyumcusu. Bu da Akçalı, Denizlili. Bu da saray kuyumcusu meşhur. Evet, bizim meşhur kuyumcumuz bu. Bambaşka iç giyim çamaşırları. Evet. Burada da midyeci gelmiş var. Evet. Bunun sahibi Yılmaz benim arkadaşım. Evet. Evet. Buraya makbul açıldı. Şu saatçi çok eski. Turşucumuz çok eski. Bursa Gedelek turşuları. Bu makbul yeni açıldı. Evet. Bu Carrefour mağazası yeni açıldı. 2-3 ay oldu. Evet. Bu Vadi Pastanesi. Bu da bizim bu içindeki Hüseyin benim arkadaşım. Evet. Evet.
Yanıyor.
Evet, yanıyor mu?
Yanıyor abi, yanıyor.
Yanıyor. Ankara'da da birisi var, yanıyor diyor. Hüseyin Bey, hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, bu bizim arkadaşımız 50 senelik pastanecidir.
Evet, maşallah.
Meşhur. Bunun gibi tatlı yapan yoktur. İyi bir ustamız, çok da iyi bir arkadaşımızdır. Allah hayırlı işler versin Hüseyin Bey.
Sağ ol, sağ ol.
YouTube'dan izlersin. Akşam izlersin. Kaya Diş Sağlam. Hadi hayırlı günler. Evet. Meşhur sezon kuru yemiş. Evet, bu da sezon kuru yemişimiz. Bu börekçi yeni açıldı. Bu Çapa Home. Bu da 3-5 senelik. Bu da onun devamı. Evet. Burası saray ciğercisiydi. Burası da saray et oldu. Evet, ve ciğerciyken iş yapmıyordu ama maşallah şimdi şey oldu. Bizim saray ciğercisi vardı ileride ama bu da bizim baklavacımız. Bu arkadaşlar da Urfalı. Evet, Urfalı arkadaşlar. Bakalım. Yaşar abi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Allah'a emanet ol. Hadi Emre'ye selamlar. Görüşürüz. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet. Şok mağazası. Evet. Burası da Saray Meydanı, Büyük Saray Meydanı Parkı. Bir de bunun arkasında Küçük Saray Meydanı var. Evet, Atatürk büstümüz de önünde duruyor. İlçe başkanları, parti başkanları bayramlarda, seyranlarda gelip burada çiçek koyuyorlar buraya, tören yapıyorlar. Evet, karşıda da meşhur İdris Marketimiz var. Evet, şu İdris Market'in yazısını bir okutayım size. Evet, meşhur İdris. Oranın patronu da benim arkadaşım. Çocukluk arkadaşım okuldan. Evet. Bu da Asım Usta. Bu da börekçimiz. Bu dondurmacı yeni açıldı. Bu da yıkamacı. Laundry var. Evet, bu da yıkamacı. Gençler burada gelip yıkıyorlar. Bu Özenler Lokanta da çok eski. Eskiden bundan başka ayak paça, kuzu ayak paçası yapan yoktu. Evet. Karşımızda Etik Market var. Buraya Sahra doğal ürünler açıldı. Evet.
Şimdi de annemle benim pazarımıza geldik. Evet.
Ne istiyorsun? Nane var mı diyor, nane veriyorum sana. Ne istiyorsun?
Zeki Bey, maydanozlar ne kadar?
Maydanozlar yani 100 lira.
Tamam, dönüşte bakarım, tamam mı abi? Hadi kolay gelsin.
Nane istiyorsun, nane.
Evet. Evet, meşhur Etik Market var. İleride de çimen var. Oranın da her şeyi taze ve temiz. Etik Market'te de yalnız deterjanlar çok ucuz. Evet arkadaşlar, şu köşede dururduk kardeşimle. Bir burada dururduk. Eskiden buraya da pazar kurulurdu. Sokak dar olduğu için maalesef şimdi pazarı ileri aldılar. Rahmetli annemle her salı gelirdik arkadaşlar. Akşamın 4'ten 5'ten sonra bu pazardaydık. Bu Şenol Elektrik. Bu da bizim kardeşimiz, arkadaşımız. Buradaki bıçaklar, bıçakçımız var, bileğleniyor. Anahtar yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi evet. Evet. Evet, devam edelim pazarımıza. Evet, şimdi maske takma zamanı. Çarşının pazara girerken maskeleri takmakla, evet. Şurada elektronikçi, semi elektronik. Bu da yılların televizyoncusu. Yılların televizyoncusu bu da. Şimdi artık elektrik tamiratı, süpürge falan yapıyor. Ne yapsın? Evet arkadaşlar. Bir de şurada köşede dururduk. Şurada dururduk. Şu köşede dururduk. Şu emlakçının köşesinde. Ama o zamanlar tabii emlakçı yoktu. Evet. Hayırlı işler. Evet, annemle buraya, orada, burada pazarcı, 7-8 yaşında pazarcılık yapardık. Ne yapalım? Boş durunca, evet, bu limoncu da yeni başladı. Her hafta burada. Evet. 10 tane 10 lira diyor ama pahalı. Ben şimdi ileride kilosu 5 liradır. 5 liraya 10 taneyi 5 liraya alırım. Evet. Arkadaşlar maske taktım. Biraz sesim parazitli gelebilir. Hakkınızı helal edin. Şehremini arkadaşlar da seyrederse herkes Şehremini izlemiş olur. Evet. Buradan başlardı rahmetli annem. Hey anneciğim hey. Evet, geçen hafta dolmalık biberler 20 idi, bu hafta 18. 18'e düşmüş.
Evet. Kabak 12 lira. Geçen hafta 8 liraydı. Evet. Patlıcan 18. Dönüşte belki 15'e düşer. Evet. Portakallar 7,5.
Yıkın portakalı.
Hayırlı işler. Evet. Ayva 7 lira. Elma 9 lira. Köy elması geçen hafta 10 liraydı, bu hafta 9. Evet. Pancarlar. Pancarlar ne kadar Hacı abi?
8 lira abi.
8. Bu hafta daha da mı pahalandı ya? Geçen hafta 5'e 6'ya aldım. Büyük patlıcanlar ne kadar abi?
20.
20. Evet. Salatalıklar 13. Evet, Anayhisarı 20. Buradaki salatalıklar da 14. İleride burası şeyin başında pahalanıyor biraz. Ne kadarmış? Muz 20 lira muz. Çilek 20, geçen hafta 25'ti.
Sen ablaya bak.
Evet. O kabak orada 12, burada 15 oldu. Ama bu hafta kabak almayacağız. Dün kabak dolması yedik çünkü. Evet. Evet. Çağlalar da çıktı. Bugün ayın 19 Nisan arkadaşlar. Çağla zamanı. Çağla zamanı. Evet. Portakal 8 TL. Oo, kapyaya bak ya. Kapya bibere bak. Allah Allah Allah, 30 lira. Vay, dolma 25. 10 tanesi mi 7 lira?
7 tane oluyor abi.
Ha, 7 tane, pardon. Ha, tamam. Tamam. Evet. Evet. Ispanak var da şu anda bu ıspanaktan alamayız. Evet. 7 lira pırasa. Yufkanın kilosu ne kadar kardeş?
20 lira. Ne istiyorsun kardeşim? Ne?
Ha. Nasılsın hocam?
Ben benim.
Tamam hocam, tanıdım.
Şey mi yapıyorsun?
He. YouTuber oldum ya abi. İzle. Kaya Diş Sağlam'da izlersin. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi hocam sağ ol. Bizim Ahmet Mert'in hocası Yakup hocamız meşhur. Hem müzisyendir, davulcumuz, zurnacımız, İbrahim Alaaddin Gökçen'in okuldaki hocası, spor hocası.
Pazarın da müdavimi.
Tamam, pazarın da müdavimi. Kolay gelsin.
Onu şu tatlı pazar
Evet. Kıvırcıklara bakalım.
Kıvırcıklar 10 lira. Geçen hafta da bu arkadaştan 10 liraya aldık. Evet. Evet. Yumurta 42 lira. İri yumurta, evet. Bizim bu arkadaşın peynirleri de çok güzel. Evet.
Bizim bir arkadaş alıyor da.
Evet. Evet. Evet, bu da bizim Ahmet Mert'in bezelyesi ama kartlaşmış biraz. Şu anda kart. Şu anda serttir yani.
Domates 10 lira.
Evet. Sert. Evet, peynirler, şeyler, evet. Bunlar da zeytinler. Kırma zeytin 28 lira. Evet. Evet, zeytinlerin güzelliği. Ben de en sevdiğim zeytin şu arkadaş. Bak. Dışında hiç pürüz yok ya maşallah. Evet. Limon gibi vallahi. Evet, al. Pırasa burada da 4 lira. Orada 7 lira, burada 4 lira. Havuç burada 4 lira. Biraz sonra 2 liraya düşecek. Kilo 10 liraymış. Dönüşte alalım onu. Dönüşte alalım mı? İnşallah dönüşte fiyatı yükseltmezsin 10 liradan.
Yok, 10 lira, 4 lira, 4 lira.
He, geçen hafta da senden aldım da.
Bizde yanlış olmaz.
Tamam, tamam kardeş. Sağ ol. Dönüşte. Evet. Soğan 5 lira. Evet.